Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Microsoft Office programlarından sıklıkla kullandığımız Microsoft Word programını, genel bir arayüzünün tanıtımını ve görünüm seçeneklerini sizlerle birlikte görmeye çalışacağız arkadaşlar. Öncelikle yapmak istediğimiz işlem, bir Word programını kapatalım ve birlikte açalım. Şöyle başlat menüsüne Word yazdığımızda karşımıza çıkıyor. Benim buraya kurduğum bu arada Office 2019. Bilgisayarlarınızda Office 2016 ile kurarsanız yine benzer şekilde içerikler görürsünüz arkadaşlar. Menülerinde farklı pek bir değişiklik olduğunu söyleyemeyiz. Burada hazır şablonlar var. Biz boş bir belge üzerinde çalışacağımız için boş belgeyi tıklıyoruz arkadaşlar. Bunlar karşımıza çıkan ekran öncelikle şöyle bir sayfa çıkıyor karşımıza. Bu ekran üzerinden öncelikle şöyle bir dosyayı kaydetme menüsüne bakalım. Şuradan dosya menümüz var bizim. Burada yeni bir tane Word belgesi oluşturmak istiyorsak yeniyi tıklıyoruz. Bu arada kısa yolu CTRL N'dir. Şöyle yazalım da CTRL artı N. Yeni dosya. CTRL O da dosya aç. Yani var olan dosyayı açmanızı sağlar. Açtı arkadaşlar. Daha sonra burada yeni aç, var olan dosyaları açmamızı sağlıyor. Daha öncekilerin listesini verir size. Kaydet seçeneği var bizim için önemli. Kısa yolu CTRL artı S, save'den gelir. Kaydet. Bu dosyamızı kaydetmemizi sağlar arkadaşlar. Şöyle kaydet butonuna basalım. İlk defa kaydet olduğu için arkadaşlar farklı kaydet menüsüne otomatik olarak yönlendirir dikkat ederseniz. Diyelim ki kaydedelim. Şöyle masa üstünde desktop masaüstümüz. Deneme diyelim. Deneme sayfam. Kaydettik. Daha sonrasında bir değişiklik yaptığınızda sizden tekrar bu menü istemeyecektir. Doğrudan kaydete bastığınızda kaydedecektir arkadaşlar. Herhangi bir değişiklik yapmanıza farklı kaydet seçeneklerini sunmayacaktır. Başka bir ortama kaydetmek istiyorsanız da farklı kaydeti tıklayacaksınız arkadaşlar. Yazdır kısa yolu, yazdırın kısa yolu CTRL-P. Kısa yollar çok işimize yarıyor. O yüzden bilmekte fayda var. Yazdır. Ve daha sonra arkadaşlar paylaş, farklı platformlarla paylaşma gibi. Dosyayı kapatmak istiyorsanız kapat. Kapatın kısa yolu yazıyor mu acaba üzerinde?
Kapatın kısa yolu yazmıyor. Üzerine geldiğimizde normalde yazması lazım genellikle. Bunun dışında göreceğimiz önemli bir şey yoktur arkadaşlar. Şurada yazar bilgileri var. Bu belgeyi oluşturan kişiyle ilgili temel döküm bilgiler buradadır arkadaşlar. Öğrenciler bizlere ödev yolladığında da kimin hangi dosyayı oluşturduğunu buradan rahatlıkla tespit edebiliyoruz arkadaşlar. Böylelikle birbirinin ödevini gönderme durumlarını da aslında ortadan kaldırmış oluyoruz. Daha doğrusu kontrol etmiş oluyoruz. Dosyadan kaydet menüsünden anlatacaklarımız bu kadar. Burada önemli bir noktaya bir değinmek istiyorum. Daha farklı kaydete tıklayalım. Diyelim ki masa üstünde kaydedeceksiniz tekrar dosyanızı ya da başlangıçta kaydedeceksiniz. Şifre vererek kaydetmek istiyorsanız şu araçlar bölümünden genel seçeneklere tıklarsanız burada açma parolası, diyelim ki açma parolasını verdik 1, 2, 3, 4 şeklinde. Değiştirme parolası. Bu ikisi de bazılarına açma parolasını verirseniz açmasına izin olur. Değiştirmesi için de parolayı verirseniz değiştirme iznini vermiş olursunuz böylelikle. Böylelikle aslında belgenizi koruma altına almış olursunuz. Diyelim ki Word'de bir günlük oluşturuyorsunuz. Bu şekilde bir tedbir alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle tamam dediğimizde açma parolası 1, 2, 3, 4, değiştirme parolası 6, 7, 8, 9 yazdım diye hatırlıyorum. Onu da 1, 2, 3, 4 yapalım. Evet. 1, 2, 3, 4 şeklinde dosyamıza parolayı vermiş olduk. Şöyle açmaya çalışalım. Parola istiyor 1, 2, 3, 4. Değiştirme parolası 1, 2, 3, 4 şeklinde belgemize ancak girebildik arkadaşlar. Ha, silmek istersek parola gerektirmeden silinebilecek. Bunu da bilmek gerekiyor. İkinci aşamada arkadaşlar görünüm bölümünü göstermek istiyorum. Görünümü neden bu menüyü geçtim? Yukarıdaki menüyü hızlı bir şekilde. Çünkü görünümü ayarlamak bizim için önemli başlangıçta. Şöyle çift tıklarsanız, bu arada bu menü kayboluyorsa şuraya çift tıklayarak da herhangi birisine çift tıklayarak da bu menüyü tamamen görünür hale getirebilirsiniz. Öncelikle sayfamızı şu görünüm menüsünden ya da sağ alttaki yakınlaştır, uzaklaştır bölümünden ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şurada. Bu arada CTRL fare yuvarlağını çevirerek de bunu ayarlayabilirsiniz. Şu an %100. Bu arada şunların benzerleri şurada simge olarak da var. Okuma modu biraz da e-kitap gibi okumanızı sağlar. Yazdırma düzeni ve web düzeni bir web sayfası düzeninde gözükmesini sağlar arkadaşlar. Burada önemli olanlara bakacağız özellikle sizlerle kullanacağımız. Kitap sayfası biçiminde ikili sayfa varsa eğer bir tane daha sayfa ekleyelim. Kitap gibi ikili bir biçimde gözükmesini sağlayacaktır arkadaşlar. Dikey olarak tek sayfa sığdıracaktır arkadaşlar.
Şurada cetvelimiz var arkadaşlar. Bu bizim boyutları ayarlamamızı sağlıyor. Cetveli buradan ekliyoruz. Cetveli büyütüp küçültebiliyorsunuz. Yani daha doğrusu yazılabilir alanı genişletip daraltabiliyorsunuz. Şöyle dikkat ederseniz yazılan yerleri çekiyorum arkadaşlar. Ya da cetveli şöyle uygun bir şekilde getirip büyütüp küçültebilirsiniz. Alan yetmiyorsa bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Aşağıda da var aynısı dikkat ederseniz. Şurayı büyütemedim. Şimdi orayı yapmaya çalışacağım. Fareyi tam denk getiremiyoruz. Biraz zor. Ama başka ortamlardan da bunu gerçekleştirebiliyoruz. Şöyle. Evet. Daha sonra arkadaşlar kılavuz çizgileri hizalama yapmanızı sağlar. Gezinti bölmesi. Burası da yine sayfa içerisinde arama yapmanızı, sayfaları liste olarak görüntülemenizi sağlayan bir bölüm arkadaşlar. Yakınlaştır. Yakınlaştırma ve uzaklaştırma işlemlerini gerçekleştiriyor. Bir sayfayı görüntüle, birden çok sayfayı görüntüle gibi seçeneklerimiz var. Sayfa genişliğini ayarla derseniz de tam sayfayı sığdıracak şekilde ayarlıyor. Birden fazla pencereniz varsa bu pencereleri böyle birini sağa yerleştirirsiniz, birini sola yerleştirirsiniz ki ikisi arasında aynı anda çalışabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle şu çok kullanışlı bir özellik de şu bölüm. İki belge arasında eş zamanlı olarak çalışıyorsanız eğer birisini kaydırırken diğerinin de aynı şekilde kaymasını sağlarsınız. İki tane belge açtığınız anda şöyle bunun uygulamasını hemen gösterelim. Şöyle bir tane daha belge açmam gerekiyor. Word belgesi. Şöyle bir tane Word belgesi açmaya çalışayım. Şöyle bir tane örnek açacağım arkadaşlar. Çok önemli değil. Şöyle dikkat edin. Yan yana görüntüle dediğim zaman şu şekilde ikisini açıyor ve eş zamanlı olarak kaydırmasını sağlıyor arkadaşlar. Tabi bunda sayfa az olduğu için ikinci sayfadan sonra tıkanıyor. Bu şekilde bir kaydırma sürecini gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlere dosya menüsünü ve görünüm menüsünü anlatmaya çalıştık. Bunun dışında şunu kapatalım. Şu bölümden kılavuz çizgilerini tekrar kaldıralım. Bunun dışında bir cetvel menüsünü de aktarmaya çalıştık arkadaşlar. Bir sonraki videoda giriş bölümünden devam edeceğiz işlemlerimizi yapmaya. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.